Simit hesabı yapsana. Haydi şimdi çay simit hesabı yapsana. Haydi şimdi çay simit hesabı yapsana. Devam ediyorlar. Açlık sınırının yirmi bir bin lirayı geçtiği bu koşullarda ise emeklilere gelince aylık on bin lira maaşından otuz iki bin altı yüz seksen bir liraya eşitleyin. Ardından yoksulluk sınırı olan elli altı bin dokuz yüz kırk liranın üzerine çıkarmak için bir yasal düzenlemeyi hemen yapın. Bayram ikramiyelerini de yılda dört kez olmak üzere otuz iki bin sekiz yüz altmış bir lira olan maaş tutarında yeniden verilmesini derhal sağlayın.
Emekliler birleşin, iktidara yerleşin.
Tabii ki bu taleplerimizle birlikte yetim, dul ve engellileri de bu kapsamı almayı sakın sakın unutmayın. Yoksa artık boş vaatlerle, sadaka dağıtır gibi yüzdelik artışlarla emeklileri kandıramazsınız. Onun için otuz bir Mart yerel seçimleri emeklilerin hesap sorma günü olacaktır. Tüm emeklilerin sendikası olarak buradan emeklilere de çok önemli bir hatırlatma yapmak istiyoruz. Bütün emeklilere de bir hatırlatmayı burada dile getirmek istiyoruz. Unutmasınlar ki o gün oylarıyla haklarımızı vermeyenlerden hesap sormak için gerekli, gerekli oylarınızı ona göre kullanmadığınız takdirde sonrasında iş işten geçmiş olacaktır. İstediğiniz kadar pişman olsanız da, elim kırıldı deseniz de sandığa giderken bunun hesabını bütün emekliler yapmalıdır ve yapacağına da inanıyoruz.
Emekliler
Adaletli bir gelir dağılımı mücadelesi veriyoruz. Sadece emeklilerin hakları için değil, herkesin insanca yaşayabileceği adaletli bir gelir dağılımını savunuyoruz. Bu haklarımızı alana dek mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Tüm emekliler haklarımız için birleşerek mücadeleyi yükseltirsek, saray iktidarı ve ortakları başta olmak üzere hiçbir siyasi iktidar bizleri ve haklarımızı yok sayamaz. Yaşasın, yaşasın örgütlü mücadelemiz. Yağda bir elleri, balda bir elleri yağda, sarayda saltanat sürerlerken biz emeklilere on bin lirayla geçinin diyorlar. Şimdi çay simit hesabı Eskişehir'de yaptığımız zaman dört günden sonra da haklarımızı alana kadar mücadelemiz devam edecek. Buradan onları uyarıyoruz. Birisi görmemezlikten gelmeyin, duymamazlıktan gelmeyin. Biz hakkımızı istiyoruz. Primleri
Değiliz, emekliyiz. Dilenci değiliz, emekliyiz.
Ve talebimizi buradan birlikte hakim alın. Ne istiyoruz?
İnsanca yaşamak.
Ne istiyoruz?
İnsanca yaşamak.
Alacak mıyız?
Alacağız. Yaşamak hakkımız, alacağız. İnsanca yaşamak hakkımız, alacağız.